Herkese sağlıklı günler. Arkadaşlar yine bir ağaç yapalım dedik. Bu sefer değişik bir ağaç olsun. Farklı bir ağaç yapalım. Yukarıda dolanınca şöyle bir ürün buldum. Bakın ürünün güzelliğine bakar mısınız? Rengin güzelliğine bakın arkadaşlar. Renkteki güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bana göre güzel ama belki size göre güzel olmayabilir. O konuda kimseyle e, açık atmayalım, öyle diyeyim ben size. Bundan bir ağaç yapacağız. Gördüğünüz gibi üç tane ağacı yan yana koyarak, daha önce bunun altının nasıl yapıldığını anlatmıştım. Anlatmama gerek yoktur. Bu şekilde bir ağaç yapalım sizlerle beraber. Biraz önce yaptığımız yani yaptığımız bahar dalı ağacını şuraya koyduk. Bunda bir eksiklik fark ettim ben. Böyle bir sarkan böyle aşağı doğru, ama bu yukarıda olduğu için böyle görünüyor. Aşağı doğru birkaç tane sarkan yapacağım. Böyle aşağı doğru süzülerek akmış olacak. Çok yukarıya koyduk biz onu. Ondan ihtiyaç duyduk. Bilginiz olsun. Şimdi bu ağacın nasıl yapıldığını takip ederek beraber gidiyoruz. Bu ağacı arkadaşlar yapınca şu üstlerini delmek için ne yapalım hemen? Hemen yapacağımız işlem şöyle, yine sandalyemizi koyduk. Bunu eğdik böyle. Bunu böyle yapalım. Ondan sonra işimiz çok rahatlaşacak böyle. Bu üçleri deldikten sonra işi götüreceğiz. Matkabımızın ucu da ona göreydi. Değiştirdik matkabımızın ucunu. Bunda da aynı şekilde bütün sistemler aynı. Birbirinden ayıracağız arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Burada mesafeyi ölçelim. Bakın buradan buraya kadar yükseklikte olacak. Bu yeter bence. Kafidir. Buradan kesiyoruz. Kestik. Bakalım matkabımızın taktığımız matkabın ucu buna gelecek mi? Bence gelmeyecek. Bu küçük olmuş. Biraz büyüğünü değişik takacağız. Bu arada matkabın ucu beton ucu değil arkadaşlar. Elmas ucu bunlarınki. Bilginiz olsun. Demir delen uçları kullanıyorsunuz. Ağaç matkap ucu diye geçen bir matkap ucu almanıza gerek yoktur. Demir matkap ucu alsanız yeterlidir. Bundan deldik. Muhtemelen bu beş milim, beş milim kafi gelmeyecek. Evet, gelmedi. Hemen değiştiriyoruz matkabımızın ucunu. Evet arkadaşlar, şimdi matkabımızın ucunu değiştirdik. yedi milim matkap ucu taktık buraya. Hemen getiriyoruz. Buradan tutmayalım. Yine elimiz matkaptan tam karşısında olmasın. Bu sefer buradan tutalım böyle. Destek en önemlisi kendi güvenliğimiz. Evet, deldik bunu arkadaşlar. Hemen getiriyoruz. Az bir silikon damlatıyoruz arkadaşlar. Silikonumuzu az bir damlatıyoruz. Hemen getirdik, buraya takıyoruz. Yine bakın burada bembeyazlıklar göründü. Bu görüntüyü almak için ne yapıyoruz? Bunu da gösteriyorum size. Üzerine sıkıyoruz silikonu. Sonra canlı yosunumuzu getiriyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz canlı yosun. Bu canlı yosunu getiriyoruz. Buranın üzerine takıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Bakın görüntü nasıl kayboldu gördüğünüz gibi. Tekrar öbür tarafta da aynı bir görüntü var. Onu da halledelim hemen arkadaşlar.
Şimdi onu da kaybedeceğim arkadaşlarım. Evet. Hemen onu da kaybediyorum. Onu da kaybettik. O da gitti. Şimdi sırada ne var? Şurası var. Burayı da aynı şekilde deliyoruz. Çok basit arkadaşlar. Herkes yapabilir bunları. Yani işte bu kadar. Yani basit işler. Hemen getiriyoruz. Silikonu damlatıyoruz. Bu tabancadan da her yer, her yerde var. Onu da alabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bu tepeyi vurduk. Şuranın görüntüsünü de hemen kaybedelim arkadaşlar. Tamam. O da kayboldu sayılır. Sonra düzelteceğiz ağacımızı. Bu şekilde düz devam edelim. Şimdi düzeltelim ağacımızı. Sandalyeyi ortadan kaldıralım. Aynen, tamam. Bak, tamam. Arkadaşlar şimdi bunun muhtemelen deliği buraya kadar geldi. Tutup tam buradan delmeyeceğiz. Ne yapacağız? Biraz aşağıdan yapacağız. Aşağıdan düz deliyoruz. Hemen deldik. Ve çapraz döndürüyoruz. Bakın burada bile tekrar öbür deldiğimizin şeyine geldi. Kafidir. Geçebilir öbür tarafa, sorun yoktur. Bunda da aynı şekilde hemen bu tarafını döndürüyoruz. Düz deliyoruz. Deldik. Matkap ağzını açtı. Tekrar döndürüyoruz bu tarafa doğru. Yukarıya doğru. Bitti. Aynı şekilde bir de buraya yapıyoruz aynı şekilde. Düz tutuyoruz. Döndürüyoruz matkaba. Bakın üç tane de buraya açtım hemen. Çaprazlama. Elimize bunu alıyoruz. Aldık ürünü hemen. Kestik. Ve de taktığımızda buradan aşağı doğru devam edip gideceğiz arkadaşlar. Böyle aşağı doğru buraya kadar falan muhtemelen gelecektir yani o. Kaç tane vurduğumuzu kendimiz karar vereceğiz. Rastgele görseli ne zaman güzel gördünüz o zaman bırakacaksınız. Evet arkadaşlar, ağaçta da son aşamaya geldik. Son iki üç tane yerleştireceğimiz ürün kaldı. Bunda da aynı silikonu takıyoruz. Getirdik. Bu an buraya bu küçük şeyler böyle gelsin burada. Bunu hallettik. Bunda da değişik bir şey çıkacak bu ağaçta da. Uzun zamandır değişik bir ağaç yapmıyorduk. Bu değişik bir ağaç olmuş oldu. Yine bakın orada burası farklı. Bunun tam iki ortasına her zaman çaprazlama bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bu da değişik bir ağaç stili olmuş oldu yani.
Evet arkadaşım, bunu da buraya atıyorum böyle. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha ürün. Hemen delelim. Onu da yerleştirelim arkadaşlar. Ne en boş yer neresiyse ona atalım hemen. Döndürüyorum şöyle. Sanki burası boş gibi geldi bana. Buraya atalım hemen. Hem de tam böyle budak dediğimiz yere atalım. Evet, attık hemen. Bu da sonuncu. Bu sonuncuyu attık mıydı bu ağaçta da toplam. Bakın arkadaşlar, bu düştü. Bunu hemen ayağımızı basmayalım. Alalım. İllaki bir yerden düşmüştür. Takması da çok rahat. En çöpüne kadar bütün ağaçlarında hepsi kullanılmaktadır. Bu da bu tarafta. Evet, bunu da attık. Tamam. Ağacın son şekli bu. Toplamında otuz tane bu yapraktan kullandık. Biraz daha ihtiyaç var mı? Belki bir on tane daha atsak çok güzel olur ama bence yeterli.